Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'nın ismiyle başlarım. De ki, o Allahu Teala birdir. Büyüklük onda nihayet bulmuştur. Daim ve bakidir. Her şeyden müstağnidir. Her dileğin yegane mercidir. Doğmamış ve doğurmamıştır. Hiçbir eşi ve benzeri yoktur. De ki, yarattıklarının şerrinden, karanlığı çöken gecenin şerrinden, düğümlere üfleyen nefeslerin şerrinden, hasetlerini açıkladıkları ve onunla amel ettikleri zaman hasetçilerin şerrinden, sabahın Rabbine sığınırım. De ki, gerek cinden, gerekse insandan olsun, insanların kalplerine daima vesvese veren o sinsi vesvesenin şerrinden, insanların Rabbi ve mürebbisi, yegane maliki, hak mabudu olan Allahu Azimüşşan'a sığınırım. Bütün hamdü sena, alemlerin Rabbi ve mürebbisi ve maliki mutlakı olan Allahu Azimüşşan'a mahsus ve münhasırdır. O, dünya hayatında ayırt etmeksizin bütün yarattıklarına nimet ve ihsanlarda bulunan Rahman ve ahirette yalnız mümin kullarına ihsan ve ikramda bulunacak olan Rahim'dir. Hesap ve ceza günü olan din gününün hakimidir. Ancak sana kulluk ve ibadet ederiz ve ancak senden yardım dileriz. Bizi rızayı ilahine ulaştıracak olan doğru yola hidayet buyur. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazab-ı ilahine uğrayarak İslam'ı terk edenlerin, heva ve heveslerine uyarak doğru yoldan azmış ve sapıtmış olanların yollarına değil. Ey Hayyu Kayyum! Rahmetin hürmetine senden yardım diliyorum. Her halimi ıslah buyur. Göz açıp kapayıncaya kadar olsun beni kendime ve nefsime terk etme. Allah'ı her türlü noksandan tenzih eder ve ona hamd ederim. Şanı yüce Allah her türlü eksiklikten münezzehtir. Allah bütün noksanlardan münezzehtir. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır.
Allah'ım, senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş iman, arkasından felah gelecek bir muvaffakiyet, katından rahmet ve afiyet ve nezdinden mağfiret ve rıza diliyorum. Allah'ım, imanı bize sevdir ve onu kalplerimizde tezyin et. Küfür, fısk ve isyanı da bize çirkin göster ve bizi hep dosdoğru yolda yürüyenlerden eyle. Allah'ım, senden seninle itminan bulmuş, sana kavuşacağına inanan, kazana razı ve verdiğine kanaat eden bir nefis diliyorum. Allah'ım, bilerek şirk koşmaktan sana sığınıyor, bilemediklerimden dolayı da mağfiretini diliyorum. Allah'ım, her işte akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada rezil rüsvay olmaktan,